Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size ponpon yapımını bahsedeceğim. Düzgün böyle sıkı bir ponpon nasıl yapılıyor? Şimdi ben kendim için e, hırka örüyordum. Bu kapşonu bitmek üzere, daha tamamlanmadı hırkam. Kapşonun üstüne bir ponpon yapacağım. Bunun için bunu birlikte yapmak istedim. Kartondan, herhangi bir karton, ben ıslak mendil kutusundan e, kullanmıştım. Siz de istediğiniz bir kartonu kullanabilirsiniz. İstiyorsanız mukavvadan yapabilirsiniz. Daha sağlam olur. E, bu şekilde iki tane keseceğiz. Nasıl olacak? Hemen ölçülerini vereyim. Bu büyük ponpon mesela, bu da küçük ponpon. İstediğiniz boyutlarda kendiniz e, ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Mesela bunun çapı on santim. Bu büyük ponponun çapı. Bu kısımda üç buçuk santim yaklaşık. Yani ortası da hemen hemen üç santim gibi. üç santim çapında bir daire, on santim çapında da yuvarlak büyük daire. Bunun ortasını deliyoruz. Böyle kenarından ipi geçirmek için bir kesik yapacağız. Bu şekilde. Ve iki tane olacak aynısından. Bu da arkadaşlar küçük ponpon. Bunu da hatta yapalım birlikte. İkisinin de boyutunu görmüş olun. Bu da toplam sekiz santime yakın çapı. Ortası da iki buçuk santim boşluk. Bundan da yine iki tane, gördüğünüz gibi. Şimdi ponponun yapımına geçelim. Ben bu hırkam için hem mavi hem beyaz iki renkli gibi olsun, böyle ebruli olsun istiyorum ponponum. O yüzden şöyle bakın, kesik yerleri üst üste gelecek şekilde tutuyorum. Arasından bir önce ipimi geçirip bu şekilde sabitledikten sonra sarma işlemine başlıyorum. Şimdi şunu unutmayalım. Ne kadar sıkı olmasını istiyorsak o kadar çok ip sarmamız lazım arkadaşlar. Ee, bu önemli. Yani mesela az sararsanız böyle gevşek gevşek olur ponpon. Arasından ipi tuttuğunuz zaman da çıkar gelir. Böyle hazır pomponlar fark ettiyseniz sımsıkı olur. Ama sık. Çok yani ip sarmak lazım. Bu şekilde her yerini iple saracağız. Bu biraz uzun sürecek. Dilerseniz siz de sarın. Ben de sarayım. Bitince devam edelim.
Bakın küçük olanı da sardım ben. Ee, böyle şöyle anlatayım. Altında karton kesinlikle gözükmeyecek. Bu ip mesela kalın bir ip. O yüzden böyle çok defaatle sarmama gerek yok. Ama bir dört kat sardım galiba. Dört kere gittim geldim. Bu şekilde bir kalınlık oldu şöyle yandan bakarsanız. Sarımı da buradan ipi geçirip bakın hızlı bir şekilde doladım. Burayı eğer ki kesmezseniz çok sıkıntı olur. Dolamakta zorlanırsınız. Bu bir püf noktası yani. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Parmağımla tutuyorum. Ponpon bağlamak için ortasından şöyle iki katlı bir ip ayarlıyorum. Şimdi iki, iki katlı ya kartonumuz. Bu iki katın arasından makasımı geçiriyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Şu ipimi, bağlayacak olan ipimi kartonun arasına şöyle bir alıyorum. Parmağım ortadaki e, parmağınızı çekmeyin çünkü dağılır kestiğiniz ipler. Parmağımı kaydırıyorum tamamen kaldırmadan. Şöyle devam ediyorum kesmeye.
Eğer ki kartona zarar vermezseniz bu kartonla çok kere defaatle ponpon yapabilirsiniz. Yani bu sizin ponpon makineniz olur bir nevi. Bitti kesim işlemi. Bakın ipi böyle yaptım. Şu ikisinin arasından geçirmiştim. Bu şekilde düğümleyeceğim. Şu kartonun arasından çok sıkı bir şekilde bir tane bir düğüm attım. Şimdi ikinciyi atıyorum. Evet. Kartonumu da böyle aradan çıkardım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu düzelteceğiz. Şöyle yapayım da hırkama gelmesin. Tıraşlıyoruz yani arkadaşlar. Şu uzun ipinizi kesmeyin çünkü pomponu bununla bağlayacağız. Hı. Şuralarda kaldı. Dilerseniz eğer böyle dağınık seviyorsanız o şekilde de bırakabilirsiniz. Ama ben böyle hepsini net eşit bir şekilde daha çok seviyorum. O yüzden mutlaka bu tıraş işlemini yapıyorum yani. Siz isterseniz o şekilde de bırakabilirsiniz.
Yeterli. Gördüğünüz gibi böyle sıkı, güzel bir pomponumuz oluştu. Bu küçük olan kartonla yaptığım ponpon. Diğeri de büyük pomponum. Bu da aynı şekilde ee, olacak. Yine keseceğim. Kestikten sonra bağlayacağım. Ben bunu keseyim, bağlayayım. Videomuza devam edelim. Büyük olan pomponu da kestim ben arkadaşlar. Bakın aradaki farkı böyle. Siz hangisi uygun olursa ona göre ayarlarsınız karton boyutunuzu. İsterseniz daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Tamamen ihtiyacınıza kalmış. Takıldığınız bir yer olursa bana ulaşırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.